Number One TV'de arkadaşlar programa devam ediyoruz. Stars On devam ediyor. Bendeniz burada keyifli bir sohbet ettiğimizi ümit ediyorum. Sizler de beğeniyorsunuz.
Düşünüyoruz.
İnşallah. Peki sana ait bir şey vardı. Bunu çok söylüyordum ben. Her zaman söylüyorum yıllardan beri. Ananı Niyolay mıydı?
<laughs> Niyolay. <laughs>
Ananı Niyolay ye ye. Hatırlıyorum. Hatırlayanlar vardır kesinlikle.
Mutlaka hatırlıyorlardır.
Değil mi? Yani hatırlanmayacak gibi bir şey değil.
Mutlaka, mutlaka.
Volkan'dı değil mi? O artistin, sanatçının ismi Volkan'dı.
Evet, evet,
O albümde sen herhalde hazırlamıştın. Onunla beraber yapmıştın.
evet.
Biz ona da hastayız. Onu da söylemeden yaşamayacağım. <laughs> O kısmı hala tekrarlıyoruz yani. Ananı Niyolay ye ye. Klip bile gözümün önünde. Çok farklıydı.
Yani tabii biraz işte işin espri tarafına çok fazla takıldı insanlar ama tabii ki öyle bir şey yok yani. Yani bu İspanyolca bir şarkı da olabilirdi falan.
Çok güzeldi ama. Ben bayılıyorum.
Yani o tamamen melodinin kendi kendine getirdiği bir şey oldu ama iyi de oldu aslında.
Hala söylüyorum.
<laughs> Bayağı bir ses getirdi.
Değil mi?
Bizim hoşumuza gitti. Ben o şarkıyı mesela tekrardan kendi albümüme, kendi yorumumla koymak istiyorum. Hatta sözlerini deminki gibi, demin söylediğim gibi yani İspanyolcaya çevirip bu şekilde bir değişik bir aranjeyle.
Öyle mi? Aa bana bak.
Çünkü hakikaten melodisi çok kuvvetli, çok güzel bir şarkıydı o.
Çok güzeldi ya. O dönem öyle şarkılar zaten hiç yoktu yani.
Şimdi mesela hiç yok öyle bir şarkı.
Hiç yok, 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 yok.
Keşke olsa da insanlar konuşsalar. Yani <laughs> anlatabiliyor muyum?
Kesinlikle.
O yüzden böyle bir şarkı yapılmak zorunda.
Dalga geçilmedi yani bu sözle. Ciddiye alınmıştı.
Bu tarz şarkılar, bu tarz melodisi kuvvetli. İnsanları direkt o sözünle birlikte aslında o melodi insanların kulağında kalan.
Ya nasıl unutmamışım yani.
Onlar farkında değiller ama o melodi insanlar, o ritim insanların kulağında kalıyor.
Çok iyiydi. Söyleyebildim ama değil mi?
Evet.
Ananı ye ye. Bak yani biliyorum yani şarkıyı.
İşte o da kalıyor insanlara.
Unutmak imkansız. Çok güzel şarkıydı.
Onları yakalamak önemli. Mesela şu an çırpınıyorlar öyle bir şey yakalamak için ve yakalanmıyor. O zaman belki tiye aldıkları bir şey şu anda yakalamak için herkes uğraşıyor ama çok zor.
Çok güzeldi ya o.
Hakikaten zor.
Enteresan işte piyasada acayip gidiyor. Peki yeni dönem müzikte nasıl bir değişim görüyorsun? Yani kendi adına değil de müzik anlamda baktığın zaman.
Kötü. Kötü. Genel anlamda kötü.
Hı hı.
Hiçbir zaman kötümser olma vesaire. Aman işte her şey düzelir. Hayır. Yani giden yanlış bir şey var ve bunu herkesin kabul etmesi lazım. Bir kere tamamen bir dijital ortamda yapılan bir müzik, bir yaratıcılık olmayan bir müzik camiası ve müzik sektörünün yapımcılar açısından söylüyorum, tükenmiş olması Türkiye'de sanatın müzik anlamında bitmeye gitmesi demektir.
Hı hı.
Yani bitmesi demektir bu. Çünkü sanatçılar üretemiyor. Üretkenliklerini durduran şeylerin başında ne yani bunca zaman üretiyorlar da şimdi mi üretemiyorlar?
Yani.
Hayır, problem yapımcıların azalması, müzik sektörünün kalabalıklaşıp başka yerlere gitmesi.
İMÇ'de tanıdığım biri vardı. Dinliyorsa, izliyorsa saygılar. Kendisi perde işine girmiş mesela yani.
Ben Türkiye'de sanata biraz daha saygı duyulması gerektiğini düşünüyorum.
Öyle mi? Ya biz bilmiyorum ki bizde bir gariplik var sanki. Yani bir şeyi yanlış yapıyoruz yani dinleyiciler de bir şey yanlış yapıyor sanki.
Yanlış yapıyor, yanlış yapıyor. Çünkü neden? İşte yeni genç nesil Ki bu televizyon da genelde genç nesil izlediği için özellikle onlara söylemek istiyorum.
Tabii ki, tabii ki.
Duygudan ne olur? Yoksun kalmasınlar. Yani tamam hepimiz zamanında işte rock da dinledik, rap de dinledik, her şey hepsini dinledik ama biraz kendi tarzlarını ve kendi sanatçılarını, nasıl bugün Türk milli takımı çıktığında yer gök inliyor. Biraz daha kendi sanatçılarının iyi müzik yapanlarını özellikle. Diğerlerini zaten geçsinler. Biz de geçiyoruz.
Hı hı.
Yani diğerlerine biz de sanatçı gözüyle bakmıyoruz. Ama hiç olmazsa olanların kıymeti için, kıymetini bilmek için onlara farklı bir sevgilerini belli etmeleri lazım.
Kesinlikle ya.
Bundan şikayetçi olan bir sürü arkadaşımız var. Onlarla aynı kategoride olmaktan sıkılan, bu anlamda kendilerini küsen ve müzik yapmaktan bıkan ve albüm yapmayan insanlar var.
Hı hı.
O yüzden biraz daha kendi sanatçılarını önce tabii üst tarafın biraz kendi sanatçısının değerini bilmesi lazım.
Değil mi?
Onlar da uzun konular, boş ver.
Peki, onlara girmeyelim. Arkadaşlar <clears throat> bizler tabii daha şanslı bir nesil olduğumuzu da söylemek istiyorum. Çünkü çok çok acayip sanatçılarla beraber büyüdük.
Tabii canım. Bir kere çok renkli bir müzik anlayışımız var.
Ya beslendik.
Doğu, batı, her şeyi yapabiliyoruz yani.
Değil mi? Çok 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 iyiyiz ya. Valla mutlaka sahip çıkılmalı tabii ki, üzerinde durulması gereken de bir konu ama biraz da şeylerden bahsedelim ya hafif. Değil mi?
Nelerden?
Böyle eğlenceli konulardan ama onun öncesinde de bir videomuz olsun.
Eğlenceli. <laughs> Tamam, tamam.
Olsun peki. İznini alıyorum bak. Peki arkadaşlar, teşekkürler tekrar gönderdiğiniz için videoları. Arkadaşlarımız sürekli olarak video ile beslemeye devam ediyorlar. Küresel ıkınma grubu <laughs> bizlere videoları göndermiş.
<laughs> Bak güzel.
Çok sağ olun. Hadi izleyin kendinizi Number One TV'de. Bilmem kaçıncı kez.